Ne haber? Çekiyor mu?
Şimdi camiye gittiğimizde çok kötü kahvaltılar vardı. Biz de kendi kahvaltımızı yapalım dedik.
Yere düştü.
Muzlu gofret. Kendi kahvaltımızı. Hayatımda hiç böyle bir kahvaltı edeceğim aklıma gelmemişti.
Aynen.
Çekiyor mu?
Üçlü zannedecek gören de.
He.
Hadi.
Biz de kendi Link marka.
Nisa.
Hadi.
Okulda doğru düzgün.
Okul değil, cami.
Camide doğru düzgün bir kahvaltı yoktu. Biz de kendi kahvaltımızı yapalım dedik. İşte kahvaltı. Bak ben.
Şeftalili mi aldın?
Allah kahretsin gibi.
Bak beni çek.
Beni de. Beni de. Beni de.
Hayır, şarkım link oldu. Başörtüm link oldu, Allah kahretsin.
Kur'an'daki yemek. Annem o zaman hayatta ondan bir lokma bile yedirmezdi.
Aynen. Büşra abla, Büşra abla.
Öyle mi söyledin?
Büşra abla. Bana dönün.
Ye yavrum ye. Aç hayvanı.
Dalga geç.
Getir bakayım. Ben bitireceğim ben.
Yumulun millet, yumulun.
Yumulun mu? Ay.
Yumulun.
İzlemez.
Ağzını öyle kanka bu.
Babam yerine bak.
Fare. Fare. Fare var orada. Fare.
Çek. Ya çekme şu geri zekalı ya.
Adam size baktı baktı güldü yan tarafta. 2 saattir işaret ediyor. Girdi içeri. Adam özellikle Sude'nin gülüşüne öyle bir baktı ki.
Bak ya çünkü mal gibi geliyor. Sensin mal.
Biliyor musun biz hep Büşra ablayla Melike ablayla video yiyoruz.
Pepsi yaşatır. Hayır hayır, Allah cezanı. Donun gitti. Kızım ver lan, ben çekiyorum zaten.
Hayatın dibine kadar yaşıyoruz şu an.
Ya bu ne?
Ver bakayım.
Kapat lan.
Ne haber kız?
Kapatma sakın. Sana demedim sakız. Ver bakayım. Bir ver. Bir ver. Buradan bizi izleyenlere bir mesajım var. <laughs> Merhaba.
İşte hayvan attı.
İltifatın için çok, çok teşekkürler.
Önemli değil Ceren'cim. Ay kız sen de yine gelin gibi.
Ne yapayım, diyecek bir şey var ya, Nisa yüzünden gülmekten topluyoruz.
Ay kız.
Ama biliyor musun onlarda da mısır vardı.
Bir şey olmaz, bizde de 9 rulo kat var.
Ay sanki hiç yemiyoruz mısır.
İnşallah bize de buna girmez.
Ham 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 ham.
Benim linkim bitti. Hayatım depresyona girdi.
Ham ham ham.
Benim çok az kaldı.
Benim daha var.
Hello.
Hepsi.
Dik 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 dik.
Şimdi içerken bir yapıştıracağım hepsini.
Ham.
Alışa geçin.
Geçtin dalışa.
Allah senin. Evet.
Geçtin dalışa Ceren.
Aa.
Link dalışa geçti.
Ceren linkini döktüm. Yalayın lan boşuna.
Bunu sakın YouTube'a koymuyorsun.
Koyuyorum.
Hayır.
Oha koydum.
Buradan bizi bana bak.
Sesin yankılanıyor şu an.
Buradan bizi izleyenler için lütfen bizi izleyin.
İzleyenler için bizi izleyin.
Sensin gerizekalı.
Ben gerizekalı demedim ki deli.
Sensin dedi. Kendi diyen kendi olur.
Aa evet, benim deli. Değil mi, ben deliyim?
Şu an Bayram İnşaat, Bayram Asaklı Dijital Apartmanı No 1'in önünde bu hallere düştük.
Ben deli değilim.
Güya Arapça öğrenmeye geldik ama yaptığımız kadar.
Bir daha söyle, bir daha söyle. Çek çek.
Güya Kur'an kursuna geldik ancak şu anda bir apartmanın önünde abur cubur tıkınmaktayız.
Beni çek bak şimdi. <laughs> Buradan bizi izleyenler Bayram İnşaat, Bayram Azakoğlu binasının No 1'de No 1'de <laughs> abur
Aç çek çek çek. Sesin yankılanıyor Sude, biraz sesin
Bitti ya.
cubur tıkanlığı var.
Bana da ver.
Ne haber abi?
Bana da var.
Yani bak kolumu dökersiniz ha.
Miau.
Döverim hepinizi alayınızı.
Hayvan.
Başka var mı? Bir sana bir bana artık.
Erimiş ya.
Bitti ki. Ha. Düz tut lan inek. Jelibon bu bir şeye benzemiyor ama yine de ben adını söyleyeyim.
Çilek çilek. Çilek şekline bak.
Jelibon işte.
Jelibon değil, jelibon.
Hadi kopalım. Uhu.
Bak getir. Hadi getir kopalım.
Öyle mi olur lan, siz de bilmiyorsunuz kopmayı.
Şerefini.
Adam yan tarafta, adam yan tarafta.
Şerefini.
Bak öğretmen kızacak.
Öğretmen değil dedi mesela, hoca.
Of ne bak.
Allah belanızı.
Türkçe öğretmeni bu.
Hoca kızacak.
İzin vermiyor kolamı içeyim. Allah Allah.
Hoca kızacak.